Merhabalar arkadaşlar.
Selamlar arkadaşlar. Bugün Caner abinin oraya geldik. Caner abi de 23 tane kedisiyle beraber bakalım evde ne yapıyormuş.
Tam 23 kedi arkadaşlar. Yani dile kolay 23 kedi. Kolay kolay sokakta göremezsiniz 23 kediyi aynı anda yani.
Evet, 23 tane kediyi bir arada göremezsiniz ama bu evin içinde var şu an.
Hani yere biftek falan atmanız lazım <laughs> 23 kedi aynı yere toplansın diye.
2+1. Aynen, diğer türlü imkanı yok, göremezsiniz yani.
<laughs> O yüzden şimdi birazcık aslında heyecan da var. Ben de biraz açıkçası yalan diye korkuyorum bir ufak <laughs> yani. 23 tane kedi.
Bir de şey var aralarında ya, hasta olanlar falan var.
Hı.
Bakalım. Evet. <laughs> Ne diyeceğiz? Bu açılışlar beni çok tribe sokuyor. Yani açılışta ne diyeceğimi bilmiyorum genellikle. O yüzden
Sen açamıyorsun. Senin bir açamama problemin var.
ben açamıyorum Enes. Yani açma yok bende.
Evet. Enes'te kronik bir açamama bozukluğu var.
Bende obsesif açmama <laughs> sorunu var.
<laughs>
O yüzden. İnsan geçtiği zaman direkt tribe düşüyorum.
Evet, fark ettim onu.
Yani insan geçmesi.
Demin bir tane kadın geçti ki kadın bize bakmıyor bile yani.
Çünkü bak.
En sonunda bile böyle bir kilitlendi.
Yo baktı. Baktı. Böyle tip baktı böyle tip böyle böyle geldi. Bunlar ne çekiyor diye baktı böyle.
Böyle mi baktı?
Kanka. <laughs> Arkadaşlar aramızda kalsın. Kuzene baskın atacağız. 23 tane kediyle şu an evde, bakalım evde ne yapıyor.
<laughs> Bence sövecek bize ama değiliz.
Bir bize sövecek büyük ihtimalle.
<laughs>
Ama şu an hani bu olayları tam doğal ortamında görmemiz gerekiyor. 23 tane kediyle evde ne <laughs> yapabilir acaba en fazla?
Size biraz da manzarayı gösterelim istedik.
Evet. Gün batımına denk geldik. Caner abinin bulunduğu kata geldik. Bakalım evde ne yapıyormuş. Bir gizli gizli gidelim.
Hadi bakalım. Gidelim.
Hadi bakalım.
Aç kapıyı.
Açalım bakalım. Işıklar gelsin. Evet bakalım. Bakalım ne yapıyor. İçeriden sesler geliyor. Ben doğru kata geldim.
Şaka kameralarımıza saldırmaz.
Bakalım. Zilimi çalsam.
Çal çal.
Çalışmıyor. Abi ne yapıyorsun?
Oğlum çekim mi yapıyorsunuz manyak? Kapat kapat gidiyor. Bak Enes kaçıyorlar.
Oh.
Ya geldi bu manyaklar aşağıda çekim yaptı.
Sen nereye? Sen nereye gidiyorsun? Gel bir.
Şimdi ben de temizliyorum, abi ne yapıyorsun diyor, kayıda başlamışlar. Enes ayakkabılarla girme, ne yapıyorsun koçum?
Bakalım. Sen bunu bir ayrı seviyorsun ama ya. Bunda da bir şeyin var senin.
Ay hepsini seviyorum ben ya.
Genelde hep bak en son geldiğimde hep bu kedi takılıyordu bak Denver'la.
Babam gel bakalım benim kaplanım gel. Gel bakalım Pablo'm.
Kaplana bak ya. Şuna bak. Bu şeye bıraksan böyle Afrika'ya bıraksan Amazon ormanlarında yaşar bu yani.
Babam. Güzel oğlum. Ne oldu Denver?
Ya ne oldu? Gel. Pıs pıs. Gel gel. Gel.
Tamam Pablo tamam.
Gel gel gel.
Geç bakalım. Geç bakalım aslanım benim.
Denver. Beni de seviyorsun değil mi?
Gel gel falan bir şey
Gel bakalım. Gel bakalım.
Nasıl geliyorlar bak bak. Vay hepsi bak orada mama yiyorlar. Ya.
Ya.
Prenses ya prenses. Tam prenses yani.
Enes en çok Mia'yı sevmiş.
Ben bir de niye biliyor musun? Bak ilk geldiğim zaman hiç kendini sevdirmedi. Hepsi sevdirdi tekrar tekrar. Bu sevdirmedi, tamam mı? Kuruldum. Ne bu beni sevecek. Gittim bunun yanına böyle, tamam mı? Seve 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 alıştırdım kendimi. Bir geldim beni de sevmeye başladı. Böyle sana bir anda kucağıma geldi. Uuu tipe bak. Ver diyorum vermiyor bana.
Verir miyim Mia'yı sana ya? Benim az kızım o.
Allah.
İnsan evladını sahiplendirir mi?
Değil mi? Doğru.
Aynen öyle.
Evlatlık ver abi, ben alayım nüfusuma bunu.
<laughs> Hemen kimliğini verelim buradan.
Kimlikle ben de şunu alayım, Mia'nınki hangisi? <laughs>
<laughs> Oo.
Hayır o kamera gitme. <laughs> Dur.
Ah.
Kamera değil, yok onun derdi kamera değil.
Ha tamam, inşallah ana şey yapmaz.
Yok yok, hiç derdi değil.
Devirirse abi bok yeriz. O var ya gimbal kaç para? 4,5 muydu? <laughs> Ne kadardı?
<laughs>
Hadi başlayalım o zaman. Bu diğerleri yiyor. Nerede?
Nasıl kusu mu yiyorlar abi? <laughs> Yok artık.
Biri kustu mu diğerleri yiyor diyor.
<laughs>
<laughs> Başladın mı?
Başlattım şu an. Bunlar da kayıtta.
<laughs>
Bu şey diye. Nairobi bu muydu abi, Nairobi?
Yok, bu küçük enişte.
Küçük enişte. Yeni mi oydu?
Daha o isimsiz gibi. Onun da gözlerinde problem vardı.
No name.
Yapış yapıştı bulduğumda. Onun gözleri kurtuldu ama
Genelde gözlerinden çok hastalanıyorlar ya, fark ettim ben de.
aynen ya, sokaklardaki viral enfeksiyonlardan etkileniyorlar.
Evet.
İşte Metin Şentürk diyelim, kör oldu. Gel bakalım.
Metin Şentürk lakabı bu arada.
Gel gel.
Metin Şentürk geliyor arkadaşlar. Yanımıza. Yazık, kıyamam ya.
İşte bunu bak, anlamadım.
Hiç görmüyor değil mi abi yani, sıfır.
Hiç sıfır gördüm.
Sıfır görme.
Yani gözlerinden kanlar akıyordu bulduğumda.
Oo.
Oo.
Neden olmuş peki? Bir şey dediler mi?
Ya büyük ihtimalle ya düştü ya motor çarptı. Burnu kopuk halde, iki gözünden kan akıyordu.
Oo.
Oo, çok kötü ya.
Ama yani gözlerini şöyle kurtardık. Yuvalarında duruyor ama görmüyor.
Görmüyor. Sen deprem zamanında gittiğinde ben kaç gün gelmiştim buraya?
10 gün. Gel.
10 gün falan geldim. Yani düzenli işte günlük.
Aynen.
Enes daha iyi tanıyorlar o yüzden. Ben ilk defa geliyorum.
Evet ama sana da bayağı gelen kedi var yani şu an.
Evet.
Sevdiler seni de. Ha bak Mia da geldi. En sevdirmeyeni buydu.
Değil mi kızım? Gel.
Ama alıştı bak, hatırlıyor beni.
Gel Mia gel.
Bak, aylardır gelmiyorum bu
Gel babam gel.
Bana bile sevdirdi bu arada kendini.
arada. Evet.
Gel gel gel.
Üstüne çıkmaya çalıştı ya senin.
<laughs>
Gel babam.
Ah, kollarını falan koydu böyle.
Onun da böyle bak bıraktım, bak boynuma gelemedi. Bak böyle.
Bak bak yalıyor boynunu baksana. <laughs> Nasıl da kaçıyor ondan sonra.
Ya.
Mia.
İşte hepsinin bende yeri çok ayrı. Yani çoğunlukla şöyle diyeyim.
Tabii ki.
Yani bunların içlerinden 3-4 tanesi hariç hepsinin geçmişinde yani ölüme yakın mazileri var.
Evet. Genel sen sokakta kurtardığın kedileri şu an evinde besliyorsun.
Aynen hepsi, yani hepsinin bir mazisi var. Babacığım gel.
Gel Mia'cığım gel.
Tamam tamam kızım.
Ah dost kendi atladı.
Tamam kızım bak gel.
Bu arada arkadaşlar hepsinin burada hani kimliği de var.
Tamam tamam babam.
Yani her kedinin bir kimliği var.
Bu kızım. Bunu da Hatay'dan kurtarmıştım.
Yani yurt dışına çıkabiliyor değil mi abi? Yurt dışına çıkabiliyor bunlar. Biz çıkamıyoruz ama onlar.
Aynen. Onlar çıkabilir.
<laughs>
Değil mi Tokyo? Tamam kızım.
Tokyo.
Bunu da Hatay'dan depremden kurtarmıştım.
Evet.
Tamam kızım korkma. Tamam.
Depremzede kedi.
Panik yaptın. Kameradan hoşlanmıyorsun anladım.
Evet, kameralar çok fazla şey değil.
Tamam.
<laughs>
Kızdı biraz.
Tamam.
<laughs>
Biraz nazlı kedilerim.
Biraz evet nazlı.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Sorulara falan geçelim mi yoksa nasıl yapalım?
Olur, geçelim.
Soruları tamam. Biz sana sorular hazırladık.
Ah, bakalım.
Özel sorularımız var.
Zor, çok zor olmasın.
Çok zor değil.
<laughs>
<laughs> 1 milyon ödülü de değil.
Tamam.
Kedilerden önce hani hiç hayvan besledin mi?
Ya hep besledim. Kedilerim oldu. Ufakken civcivim oldu. Köpek besledim. Hani kediler köpeklere de göre daha kolay bakımı ama ya bilmiyorum hani kediler daha besledim besledim.
Köpek besleyemedin zaten değil mi? Köpek besledin mi?
Golden köpeğim vardı. Onu da sokakta bulmuştum. Şimdi işte buraya taşındığımdan beri sayı <laughs> gördüğünüz gibi zaten
Evet. Şu an 23 tane var tam.
23 tane kedi var değil mi toplam?
23 aynen. İşte bir tanesi Lola, onu çekersiniz sonra. Yani bir tanesinin boynu travmalıydı, yamuk halde buldum.
Evet. O hatta ayrı bir odada kalıyor şeyde.
Ay kalmıyor artık, yok.
Ha yok mu artık?
Karantinası hepsinin bitti.
Ben geldiğim zaman karantinada çünkü o soldaki odadaydı.
Yani karantinadaydı o. Yani alışana kadar şey yani tedavi süreci hem uyum süreci aşılarını yaptırıyorum. Hani sonuçta bir canı kurtarırken evdekilerin diğerinin hastalanmaması lazım.
Tabii ki, tabii ki.
Ondan dolayı bir de bir tane şurada bir annemiz var, bulayım onu. Evimdeki 3 tane minnağın annesi bu. Gel bakalım. Dur sakin kızım.
O minnaklar şeyde mi?
Burada burada hepsi.
Onlar da burada değil mi? Tamam tamam.
Bak orada bir tanesi. Kızım dur dur korkma korkma.
Ha şu küçük olan. Tamam tamam.
Heh, dur kızım gel.
O da büyük büyümüş ya bayağı.
Tabii canım hepsi büyüdü ayrıldı.
Ay.
Gel gel babam. Gel güzel kızım.
Kediler sardı etrafımızı.
Gel gel babam gel.
Ama hiç bak kavga ne bak ne kavga ne gürültü hiçbir şey yok.
Tamam babam.
Ben ona
Şöyle yapacağım korkma.
Evet.
şok oldum.
Korkma kızım. Tamam babam gel.
Kendi kendilerine aralarında oynuyorlar. Bitiyor yani.
Evet evet. Ya kendi aralarında sanki oyun oynuyorlar falan böyle birbirlerinin işte dibine koşturuyorlar falan.
Gel kızım. İşte şöyle gösterebilsem. Tamam kızım dur.
Ha
Dur babam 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 babam. Gel korkma korkma tamam. Tamam babacığım.
biraz şey
Tamam.
<laughs> Ne yapıyor?
Bunu sokakta bulduğumda halen şöyle bacağında yarası vardı.
Evet. O bacağında evet sağ tarafta
Ağzı çürümüştü. Ya o iyileşmiş hali bayağı yani bütün vücudu yara içindeydi. Ağzı çürümüş, çürüme içindeydi.
hepsi şu an tertemiz ya. Bembeyaz tüyleri var. Çoğu beyaz zaten daha çok.
İşte bir de doğum yapamadı. Sezeryan'la doğumu yaptırdık. Ama çok iyi bir anneydi yani. Çocuklara da iyi baktı. Diğerleri de iyi anne.
Sorularımızın ardı arkası kesilmiyor.
Bakalım.
Yine bir sorumuz var. Birkaç tane soru.
Bu da bu
Çünkü yani bu senin yaptığın olay abi Türkiye'de ben kimsede görmedim. Yani 23 tane kediye hani bir evde bakmak çok zor bir olay.
ya alışıyor. <laughs> Yani yol olarak seçince ya aynen ben onların ebeveyn kedileriyim.
Artık sen büyük kedi oldun artık yani aralarında. <laughs>
Ne oldu babam? Bak sesleniyor, konuşuyor. Gel Denver gel. Gel babam gel.
Denver gel gel.
Gel gel.
Gel babam gel. Gel hadi bak görsünler seni gel.
Gel gel. Bak tas tıraşı var kafasında bak tas tıraşı var.
Bak geliyor. Gel gel babam. Gel
<laughs>
Baksana bak tam böyle kesilmiş gibi sanki.
babacığım gel. Gel.
Renk
Evet.
Gel.
siyah oluyor orada.
Gel babam. Gel babacığım gel.
Bu da sümüklü.
Gel.
Hastalanmış biraz, burnu akıyor.
İçeride 70 derece tuvaletlere balkona çıkınca gel gel.
Bu arada ev sıcacık yani bayağı sıcak. Hani bunları hani beslerken dışarıdaki kediler özellikle şu an evdekileri değil. Hani yaşadığın hani en sıkıntılı, en problemli olaylar sence nedir?
Ya dışarıda besleme yaparken bir mama kabı koyuyorum, atıyorlar.
Evet.
Su kabı koyuyorum, atıyorlar. Yetmiyor. Yetmiyor sanki o hani onlar Allah'ın yarattığı bir canmış, can değilmiş gibi. Hani bize fiziki saldırılar da oldu.
Evet.
Hatta benim işte belki 3-4 ay içinde bir mahkemem var. 6-7 kişi saldırdı sokaktaki hayvanları besliyorum diye.
Aynen.
Hani ben ya diyecek bir şey bulamıyorum. Osmanlı Osmanlı diyorlar.
Biz ayarlarız.
Müslümanlıktan bahsediyorlar. <clears throat> Biraz Osmanlı tarihini araştırsalar Osmanlı döneminde sokak hayvanlarını beslemek için padişahlar talimat verirdi. Müslümanlıktan bahsediyorlar. Bu Allah'ın yarattığı canları öldürmeyi planlıyorlar.
Kesinlikle öyle evet.
Hani bana hani bu iki nasıl bir çelişki onu çözemiyorum yani. Ya düşün yani tam besleyemiyorsanız da bize engel olmayın.
İşte yapana engel oluyorlar bir de sıkıntı orada yani aslında.
Evet, yapana engel olması çok saçma yani. Kendisi yapmak zorunda değil kimse. Kendi tercihi ama yapana bari
Ya bırak
Biz bile beraber beslerken böyle hatırlıyorum ben.
karışmasınlar yani.
ya sen aynen manyak manyaklar çıkıyor.
Beraber denk geldik.
Balkondan küfür eden manyağı ayrı.
Balkondan küfür falan ettiler yani.
Hani ya bilmiyorum hani dediğim gibi şu ana kadar en az 300-400 tane mama kabımı attılar.
Evet.
Hani şöyle sonra çekersin şurada beşlik bidonları biriktiriyorum. Onları su kabı yapıyorum.
Tabii bayağı şurada bidonlar var yani beşlik.
Hani ilk çocuğum Çapo. Değil mi oğlum?
Hatta dövmesi de kolunda var.
Hatta dövmesi de var.
Şöyle biraz. Ya çok gözükmeyebilir tabii.
Şöyle gözükmüyor.
Biz hani
İlk göz ağrım buydu.
şey gibi ya Garfield'ın siyah hali ya. Garfield.
Aynen ya bu
Evet, tam o ya
Evet
evimdeki yani şöyle diyeyim.
gerçekten.
evet.
Evimdeki 23 kedinin hepsi sokaktan buldum. Tekir yani sarman gibi. Bir tanesi cins kedi. Onu da zaten dediğim gibi bakamayan birinden yavruyken aldım.
Bizim gördüğümüz kadarıyla hiçbir kedi şu an cins değil. Bir tane de işte kuzeninin verdiği bir kedi var.
O da şey aynen.
Hani insanlar genelde böyle bir cins kedi sahipleneyim kafasına giriyorlar. Hani ne düşünüyorsun mesela bu konu
Valla
Hatta satın
hakkında?
işte
Satın almalar var.
almalar var ya.
şuna geleceğim ya bu satın almanın Türkiye'de yasaklanması lazım.
Ticareti var yani.
Çünkü yani şöyle diyeyim. Hani Avrupa'da satın alıyordur insanlar ama dört dörtlük bakılıyor.
Evet.
Bizim insanlarımız çiftleştirip çiftleştirip sömürüyorlar hayvanları.
Aynen öyle.
Ondan sonra çiftleşemeyecek hale geldi mi ya barınağa bırakıyorlar ya sokağa. Hani Türkiye'de adam akıllı bir kanun çıkartılıp hani satışın önüne geçilirse ne sokakta bu kadar can olurdu ne benim evimde 23.
Yani bildiğiniz.
Ya ben şikayetçi değilim. 35 de olsa problem yok.
Aynen. Senin imkanı olsan 35 de yaparsın yani şu an.
Aynen öyle. Ya şu an benim için önemli olan hani dediğim gibi sayı 50 olması değil. Şu an mutlular. Bir, aşıları tam. Pasaportları orada.
Evet. Hiçbir sağlık sıkıntıları yok yani şu an.
Hani şöyle diyeyim hani mamaları Belki reklama girer diye ismini vermedim. Yani en iyi mamalardan biri. Ya hissediyor. Sizden sevgiyi aldı mı hiçbir sorun çıkmıyor. Tabii ki ufak tefek birbirlerini tokatlamalar oluyor ama hani ben sokakta da gördüğüm zaman başkalarında da yok ikinci kediyi alacağım izin vermez.
Tabii tabii. Yok.
Külliyen yalan. O bir bahane yani.
Aynen öyle.
İkinci kediyi alacağım ilk çocuğun kıskanır. Tamam kıskançlıklar oluyor insanlardaki gibi ama hani sen hepsine sevgini verdikten sonra hiçbir problem olmadan geçiniyorlar.
Tabii ki de.
Yani gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kavga yok.
Evet.
Hepsi zaten biri kameraya bakıyor, biri bize bakıyor.
Tabii ki. Sen zaten biz geldiğimizden beri her kediyi birer tur sevdin ya <laughs> 23 tane kediyi.
<laughs> Evet.
Evet.
Bir de mama kalitesi biraz şey diye biliyorum. Tüyleri daha sağlıklı oluyor mama kaliteli olunca, değil mi?
O yüzden baksana çok iyi yani.
Belli oluyor zaten, tüyleri parıl parıl yani hepsinin.
Ya şöyle dediğim gibi yani keşke yani bunun üstü benim bildiğim bir tane falan yani yoktu yani hepsinin birinci klasman mamada.
Yok abi ya gerçekten.
Ya dediğim gibi keşke sokaktakileri de onlarla besleyebilsem de.
İşte abi 23 tane kediye şimdi yani zaten zar zor yetişiyorsun. Bir de dışarıdaki kedilere de hani bir mama veriyorsun, su veriyorsun.
Ya onların da orta kalite, onların da sokaktakilere verdiğimde
Zaten biz ya bununla alakalı da video çekmek istiyoruz aslında. Direkt hani Caner abinin belli bir güzergahı var. O güzergahta mesela kaç tane durak var abi şu an?
vallahi sen Hatay'dan sonra değişti, birkaç tane daha eklendi.
30 mu? Daha da artmıştır.
Yani 30 yani 30-32 yer vardır minimum. Tam sayısı aklımda değil de.
Evet. Minimum 30 var yani öyle söyleyelim. Hatta bunları böyle hani beslerken de biz bir çekim yapmak istiyoruz. Direkt <laughs> kuru gel. Yani bununla alakalı da bir çekim yapmak istiyoruz. Bu çekimi de
O çekimin gelmesini istiyorsanız 100 like atmayı unutmayın.
evet kesinlikle yani bu videonun bayağı bir
<laughs>
Gel Çapo.
bence öne çıkması gerekiyor. O yüzden paylaşın, izleyin, abone olun, beğenin, yorum atın mutlaka ki biz de istediğinizi görelim.
Ben aslında bu videonun öne çıkmasını belki şey için de istiyorum. Hani insanlar belki evde kedi beslemekten de birazcık daha böyle bir gayret ederler.
Tabii ki de.
Böyle hani bir istek gelir.
Aynen öyle yani.
Valla benim şöyle söyleyeyim, Enes bana abi gelelim mi dedin de benim tek gayem şeydi hani insanlar ya merhametli olsun hani evinde yani dediğim gibi tabii ki bu maddi imkanla alakalı, maddi imkanı olan herkes ya huzurlu, benim halamın kızı hani kediden çok korkardı, aşırı derecede korkardı.
Evet. Evet.
Gittikleri bir otelde korkarak bir kedi aldılar evine. Şimdi ondan ayrılamıyor. Yani şöyle diyeyim, insanlar korkmasın.
Evet. Alışınca
Hani dediğim gibi bir iki kedinin hiçbir problemi yok. Ondan sonra hani insanlar korkmasın yani.
Çapo halinden memnun musun? 23 kediyle beraber senin dışında.
Hiç hiç bak gel bak şöyle yatayım.
<laughs>
Gel Çapo. Gel bakalım. Gel. Gel babam.
Bak geliyor şimdi.
Gel. Gel babam. Gel Çapo. Gel bak ben ellemiyorum şu an. Gel.
Bak elleme bak şey yapmadı.
Gel babam. Bak.
Bak bak bak.
Gel babam. Değil mi güzel oğlum?
Şimdi masaj falan da yapıyordur o sana.
Aynen.
Bol bol.
Güzel oğlum.
Bedava masaj hizmeti. Daha ne istiyorsun abi?
Yani bedavaya masaj hizmeti arkadaşlar.
Aynen. Tabii canım. Isıtma hizmeti, masaj hizmeti.
Isıtma. Ya 23 kedi sana sarılsa şöyle sana üşümezsin kışın.
Bence bir de psikolog hizmeti ya.
Ya gerçekten ya.
Çok rahatlatıyor insanı. Gerçekten hayvan insanı çok rahatlatıyor.
De o değil mi abi? Kedinin mırlamasının hani bilimsel olarak da bir şeyi var yani.
Ya şöyle yani dediğim gibi ben tabii hep bakarken araştırıyorum.
Bir rahatlatması var.
Sonuçta her gün yeni bir şeyler var. Yani dediğim gibi internetteki araştırmalarda yani dediklerine göre işte kedili evde kalp krizi işte normal insana göre %20 azalır.
Riski azalıyor falan.
İşte kan basıncını düzenler. Hani psikolojik terapi olarak iyi gelir. Ya ve gerçekten hepsi de doğru ya. Hani eve de bereket geliyor, işlere de bereket geliyor.
Kesinlikle.
Hani her şey güzel oluyor. Yani dediğim gibi sadece sevginizi hissetmeleri yeter. İsterdim hani birkaç tanesini yaptım mudaftır muhabbeti.
Before after.
Yani güzel oluyor. Neden? Çünkü bakıyorsun hasta halde ondan sonra onu bu hale getirmek müthiş bir duygu oluyor.
Tabii. Şu an ne kadar güzelleşmiş.
Yani bazılarının var yani işte sen sokakta bulduğumda fotoğrafını klini atıyordum, o şekilde şeyleri mevcutları var.
Kesinlikle.
Değil mi?
Sen hani Instagram falan da atıyordum.
Nairobi.
Zaten bu arada hani Caner abinin Instagram'ını da direkt ekleyeceğiz videoya.
Gel Gustavo.
Hani böyle ne bileyim bu konuda ne bileyim yardımcı olmak isteyen varsa, imkanı olan varsa bir şekilde hani destek olmak için ulaşabilirler kendisine. Çünkü bu kadar kedi yani 23 tane kediye bakmak gerçekten zor. Hani İzmir'de yaşayan olur.
Bir de sokaktaki kısmı da var bu durumun yani.
Ya evdekiler de çok mesele değil.
Bir de evet yani yetişemiyorsun yani.
İnsanlar sokaktakileri beslese ya işte sokakta aç hayvan kalmaz yani.
Sen şimdi her gün mesela belli saatlerde hem sokakta kedileri de besliyorsun.
Artık işte şöyle diyeyim, manyaklardan bıktığım için gece birden sonra beslemeye çıkıyorum.
Evet. Maalesef. Gece çıkıyorsun.
Yani ya takribi erken çıkıyordum ama bıktım.
Eskiden akşam erken saatlerde yapıyordun. 7-8 vesaire.
Saldıranlar oldu, hakaret edenler oldu. Hani dediğim gibi ülkede adam akıllı şöyle bir kanun yok.
Yapmasını engelliyorlar yani.
Hani gönüllü sokak hayvanlarını besleyenlere insanlar artık hani kanuna güvenerek ya da başka bir şeye güvenerek ya da bizi az sayıda görerek hani böyle psikolojik şiddet uygulamaya başladılar. Ha, ellerinden geleni yapsınlar. Hani dediğim gibi beslememizi engelleyemezler.
Aynen öyle.
Hiçbir şey değişmez. Hani biliyorum Hatay'a gittik. Konya Barınağı'ndaki o zulüm için gittik.
Aynen.
En son Örnekköy'de şerefsizin biri kedileri işte işkenceyle balkonundan atıyordu.
Bizim o tarafta evet.
Onu da yani gönüllü hayvan sever arkadaşlarla tutuklattık.
İşte o son çıkan haberi diyorsun değil mi?
Ha, son çıkan İzmir Çevirme'de.
Bu yakalandı hatta sen de gittin oraya.
Aynen ya şöyle diyeyim, ilk anından itibaren o şerefsizi tutuklattırmak için avukat Bilge Berk diye arkadaşım var. Onunla birlikte ya bir de şey geldi işte bizim Hark grubu Angel Farm'dan Hark grubu geldi. Benim de dışarıdan destek Angel Farm.
Angel neydi? Angel Farm. Angel Farm evet.
Angel Farm'da işte Hark'tan arkadaşlar geldi. Tutuklama kararını aldırdık. Bu sefer içeri giriş kararı verdirtmediler. Yani zar zor tabii burada sosyal medyanın gücü bence etkili oldu. Yani biz Bilge ile %60 yani hayvansever gönüller %60 %70'i hallettik.
Kesinlikle.
Ama bir türlü savcı tutuklama kararı vermedi. Sonunda el birliğiyle basının da gücüyle o şerefsiz evinde saklandığını biliyorduk. Ama savcı giriş kararı vermediği için içeri giremiyordu polisler.
Direkt yakalanmış.
Sonra işte artık hani ya vicdana geldiler ya baskı gördüler. Sonunda o şerefsiz de tutuklandı. Keşke daha fazla vurabilseydim. Bir tane suratına indirebildim ama hani ya şöyle kendinden güçsüz birine hele hele sokaktaki hiçbir cana bir şey hani nasıl bir hak bulabilirsin kendinde?
Ya şuna mesela ne yapabilirsin ki yani? Şu sana nasıl bir zarar verebilir?
Değil mi ya? Seviyor musun Enes abini sen?
Ha.
Ke.
Canım ya geliyor sürekli vallahi olmaz o kadar yani.
İşte hiçbir canlı kendini savunma şeyi o haricinde şey yapmaz.
Hmm.
Sana masaj yapmak istiyor şu an. Sırayla zaten hepsi geliyor. Zaten sevgilerini hissediyorlar.
Çok tatlılar ya hepsi birer birer.
Böyle <laughs> yatarak poz vermiş oldum da.
<laughs>
İnsanlardan isteyeceğim hani arkadaş biraz vicdanlı olun ya. Hani dediğim gibi bu çocuklar hiçbirini yani ya biz olmazsak yani şöyle düşün, benim felsefem şu. Benim karnım açsa, durumum yoksa birine gider karnım aç derim.
Onun da durumu yoktur ama mutlaka karnımız, yani biri karnımızı doyurur ama bu hayvanlar konuşamıyor.
Evet. Biz söyleyebiliyoruz yani en azından.
Bu ay kızım.
Bunu Canım benim hepsi.
Benim kızım.
Oturduğum yerde kedi olacak diye korkuyorum. Bakarak oturuyorum.
Her yerde bir <laughs> hesap kitap.
Heh. Deprem mi oluyor?
Deprem biz bir alttan sonra bir hafiften bir sallantı oldu gibi geldi bana ama.
Sallantı oldu altta. Diyorlar, babam gel. Gel gel. Gel babam. Konuş bakalım duysunlar. Eşarplı, eşarbı var kafasında.
Da diğerlerinin hakkını yemedi acaba?
Tam arka fonda da eşarbın yan bağlama şarkısını verirsiniz.
<laughs> Bunu hemen.
Giderken, eve giderken yolun ortasında bir parıltı gördüm. Diyor bak bak.
Sen yaklaş tam üstüne de ben şöyle yapayım.
Heh. Bu <laughs>
Oha! Baksana <laughs> omzuna çıktı.
ha. Bak ellerim havada.
Papağan gibi ya, papağan gibi ya.
Kulağımı emcikliyor şu an.
<laughs>